Tabii yurdun her tarafında yangınlar çıkıyor. Sadece Çanakkale'de değil. Tabii Çanakkale biraz daha farklı. Çünkü dediğiniz gibi hem maden yataklarının fazla olması hem de İstanbul depreminin korkusundan kaynaklı insanların Çanakkale'ye bir e, akın etmesi, oralara yerleşim alanı olarak görmesi ve yeni rant alanlarının oluşması da söz konusu. Ancak tabii bu yangınların maden amaçlı sabotaj olarak çıkarılacağı konusunda ben e, açıkçası çok e, Gülistan Hanım gibi düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'nin her tarafında yangınlar çıkıyor. Zaten son çıkan maden yasasıyla beraber yani ormanlık alanmış, zeytinlik alanmış, şuymuş buymuş dinledikleri yok. Resen istedikleri yerde maden araması yap- yapabiliyorlar. Dolayısıyla burada asıl mesele şu, yangınlarla ilgili önleyici tedbirlerin mutlaka alınması lazım. Öncelikli olarak eğer önleyici tedbirler alınırsa bir nebze yangınların önüne geçilir. Ancak yangın olduktan sonra da ülke çaresiz kalıyor. Yani yeterince yangın e, söndürme filomuzun olmaması, özel sektöre bunun ihale edilmesi, mümkünse askerden de bu anlamda yardım alınması gerektiğini söylemiştim. Sikorsky helikopterlerimiz var. Çok basit bir aparatla bunların da böyle zamanlarda kullanılarak e, gerektiğinde e, yangın söndürme ile ilgili kullanılması, bu askerimizin bir uçuş eğitimi anlamında da daha dinamik kalmasını da sağlayacaktır. Fakat yangın olduğunda maalesef ülke çaresiz kalıyor. Hepimiz de seyirci kalıyoruz. İçimiz yanıyor. Söndüremiyoruz. Ancak büyük bir bölüm yanıp bittikten sonra kontrol altına alınmış oluyor. Yani yangın, ormanlarımız yandıktan sonra, bitip kül olduktan sonra zaten yangın otomatik olarak sönüyor. Kontrol altına alınmış olmuyor. Aynı şey Bursa'da. E, Bursa'nın büyük bir bölümü yandı. E, diğer bölgeler keza öyle. Burada asıl sorumlular bunun önleyici tedbirlerin alınması ve yangınla ilgili de sadece özel sektöre ihale ettikleri yangın söndürme uçaklarının dışında çeşitli aparatların da devreye girilmesinin önünün açılması lazım.